Tamam. Başlıyoruz. Dikkatini topla. Hız. Ben hızlıyım. Biri kazanır, kırk biri kaybeder. Beceriksizleri kahvaltı niyetine yerim.
Yapma. Aa! Öldün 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 öldün. <laughs> İşte bu. Singed Jungle. Arkadaşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda gördüğünüz gibi Singed support yapıyorum arkadaşlar. Support değil pardon, jungle. Singed Jungle. Mükemmel bir içerik. Umarım hepiniz beğenirsiniz. Kuşlardan başlıyoruz arkadaşlar. Yenilmez girdim şu şekil ürünler. Ee, sürat coşkusu, coşkusu girecektim ama hani dedim birazcık daha uzun fight atarız falan filan. Yenilmez girdim o yüzden. Bakalım. dört A P'yiz abi. dört A P. Teemo, ben, Brand, Syndra. Yani harika bir üçlü. Gerçekten dörtlü pardon. Harika bir dörtlü. İlk kuşlardan başlıyoruz. Sonrasında Red'e gidiyorum. Şöyle pardon. Ee, Golem'e yok. Golem'e mi gidiyorum? Ee, bundan sonra nereye gidiyoruz lan bir dakika. Beynim dondu şu an. Hayır, Red'e gidiyorum. Golem'e gidiyorum. Oradan belki top side'a falan gank atabilirim. Eğer olursa ama Q yani W açmayacağım yüksek ihtimalle. İkinci Q'ya vereceğiz. Hadi bakalım. Umarım güzel video olur. Singed Jungle yani çekeni görmedim ben. O yüzden bir çekeyim dedim. Değişik bir içerik olur diye. Şöyle Q'yu aç kapa aç kapa yaparak arkadaşlar kesebilirsiniz. Q'yu sürekli açık bırakmanıza gerek yok. Boş mana yiyor eğer Blue'unuz yoksa zaten. Bu şekilde hızlıca kesebilirsiniz. Hemen gidiyoruz abi. Şöyle şunları da alalım. Ee, bot side'a doğru kayıtlayacağım. Kurtlara gitmemiz gerekiyor ya. Şöyle aç kapa aç kapa. Oha oğlum ne oluyor? Ne oldu lan? O adam base atacak ya maalesef. İkinci Q'ya verdim. Buradan hemen kurtlarımızı da alalım. İlk item ne alacağım bilmiyorum. Rylai'yi alabilirim yüksek ihtimalle ilk item. Ama ilk, ilk başta şu feleğin küllerini de almam gerekiyor. Feleğin külleri önemli. Jungle'ı daha az dönü- dönüyoruz onun sayesinde. Ya kanka ne uğraştırıyorsun beni kurt ya. Gerçekten fena uğraştırdın ha. Attack speed de girmeniz önemli arkadaşlar bu arada. Şimdi ne alaka falan diyeceksiniz yüksek ihtimalle ama. Ee, girmeniz önemli. Auto atak çok fazla basıyorsunuz çünkü orman kamplarına. O yüzden bence oynuyorsanız girin. Şöyle tamam. Öldü o herhalde. Oraya gank atamam. İmkanı yok. Aha. Oğlum önüme kill geldi lan. <laughs> Önüme kill geldi hacı. Eyvallah kardeşim benim. Teşekkür ediyorum.
Kes onu kanka, kesin onu. Ben alsaydım daha iyi olurdu tabii ama. Neyse artık. Beraber pushlayalım mı orayı? Ya da neyse tamam. Aha. Aha. Hadi oğlum. Kesin şunu. Şunu kes. Oğlum oto atak basamıyorlar lan. Heh. Kanka. Takım oto atak basmakta zorlanıyor ya. Ne oluyor? Karamühür almak istiyorum. Karamühür'e pa- yani para bekleyelim mi? Bence bekleyelim. İyi olur yani Karamühür. Bir yandan da tarayıcı alayım. Hadi abi hızlı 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 hızlı. Hop. Tamam. Şimdi, şimdi ilk item bence Liandry'yi bitirelim. İlk item Liandry olsun. Sonra Riley. Ondan sonra Vadi Aran. Sonrasında Kan Döken. O tarz, o tarz gidebiliriz. Aha. Ne yapıyor Reisinho? W bastım, W bastım, öldür onu. Oto atak bas. Ohohoho! Bu çocuk Türk mü oğlum? Şu videoya bir like atın lan. Like atın oğlum şu videoya. Lanet olsun ya. İyi oynadık bence. Bence iyi oynadık burayı. Kanka bunu alabilirim değil mi? Korkuyorum biraz ama. Tamam. Güzel. Adamın da bir tane kampını çalmış olduk. Ben daha kuvvet kitabı alıyorum. Kontrol totemi alıyorum. Devam. Arkadaşlar bu jungle videoların devamını istiyorsanız dediğim gibi iki bin beğeni atın hocam ya. Geçen video bin iki yüz bin üç yüz like gelmiş.
iki bin beğeni bekliyordum ama canınız sağ olsun. Artık ne diyeyim.
Baba geliyor. Kaçtı mı lan adam? Hadi oğlum. İyi bari. W bas, bas, basıp asist alacaktım ama maalesef onu yapamadık. Bunu alır mıyım ya? Acaba? Oha, Q'yu duran ejdere nasıl kaçırmaya başardın oğlum? Helal olsun. Başarı bu. Kanka çarpım yok ama. Çok vuruyor bu ejder ya. Vallahi bu ejder aşırı vuruyor. En çok vuran kimya ejderi zaten. Yani. Diğer drake'ler o kadar sıkıntı değil de. Kanka. Burayı pushlayalım. Alalım burayı.
Tamam. Temiz. Top side'ımızı hemen hemen şey yapalım, clearlayalım. Sonra base. Ya da şeyi alır mıyız acaba? Kurçukları alabilir miyim acaba tek başıma? Adam redimi mi almış? Aa. İşe bak, gel lan buraya. Buraya gel buraya. Ölmesi lazım. Yat oğlum aşağı. Sen kimsin benim? Sen kimsin benim redimi falan alıyorsun ya? Aslan parçası. Akıllı olacaksın. Tamam, şimdi kurçukları da almaya hak kazandık diyebiliriz. Oğlum, umarım alabilirim bu arada. Sanki canım gidiyor ama. Aldık ya. Aldık aldık. Güzel. Ay ay oğlum, nasıl bir jungle'ım lan ben, lanet olsun. Liandry az kaldı. Bence Liandry'yi bitir böyle base atalım. Şu an base atmanın pek bir anlamı yok bence. Okey, burayı da aldık. Tamam. Gromp'tan sonra base'i koyalım artık, yeter. Artık yeter hocam. Çarpı da atayım hatta, hızlıca base atalım. Hemen B'ye basıyorum. Güzel. Şimdi nereye gidebiliriz? Nereye gidebiliriz? Kuş, kuşlarım var, golem var. Topside'a bir gidebiliriz belki. Topside'a bir doğru yol alalım biz. Bunları hemen alayım. Okey, birazcık oyala kardeşim sen orada adamı. Geleceğim şimdi. Böyle bir tutalım koridoru. <laughs> Aha. Selamünaleyküm reisinho. Bastım ultiyi, gel buraya. Ya- yakalarım herhalde. Kanka hadi. Öldün. Tamam. Ha? Arkadaşlar sizler de Hesap nokta com nokta tr'den alışveriş yaparak hem ucuz hem de güvenilir R P satın alabilirsiniz. Sitedeki R P'lerin fiyatlarını görüyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz istemciyle vesaire karşılaştırabilirsiniz. İsterseniz West'te de alabilirsiniz. Burada West'te. Onun dışında her ay çekilişlerimiz mevcut arkadaşlar. Çekilişler kısmına basıp arama kısmına jaxres yazarsanız bu şekilde burada çekilişlerimi görebilirsiniz. Haberiniz olsun. Çekilişlere katılmayı unutmayın. Oğlum üç yer wardlu bak. Çalılar bütün her yer wardlu. Az önce kestiler karşı takım. Ezreal ward yok falan yazıyor lan. Ne alaka? Wardlu mu buralar? Ben Drake'i alayım ya. Önce şu yengeci alayım. Sonrasında şunu alalım. Hızlı alıyoruz zaten ya Liandry sayesinde. Ama adamlar burada olduğumuzu biliyor.
Of of of, neler yaptım neler yaptım, dans ettim adamların içinde. Ama şeyi verdik, Drake'i verdik. Triple mı? Baba üçledi. Adamın jungle'ını döneyim hemen. Varsa. Var mı? Yok gerçi. Ama adamın hiç mi ormanı yok? Vallahi yok kral. Base atayım o zaman. Ejder'i verdik ama o biraz kötü oldu ya. Bir de Bulut Drake'i. Önemli yani Bulut Drake'i. Ben M J'yi çekiyorum. Bir de dev kemeri alayım. Tamam şimdi şey alırız. E, alameti alırız. Ödeşiriz yani, sıkıntı yok. Ben bunları da al abi. Al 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 al. Bir tur daha top lane'e gitmek istiyorum. Bir tur daha bir top lane gelir mi? Ha, ilk kuleyi almışız. Okey. İlk kule bizde hocam. Aha, selamünaleyküm, ne yapıyorsun? Oğlum niye yetişemiyorum lan? Anasını. Biz rap A Q evladı. <laughs> Niye lan? <laughs> Kardeşim bu Elo'da herkes birbirine çok küfrediyor ya. Böyle olmaz yani. Abi M J yüklerini geri kazanmamız lazım bizim. Nasıl yapacağız onu? Eee ee, tamam. Yani ben basamasam adam kaçacaktı yüksek ihtimalle E basıp. O yüzden korktum biraz. Yapma. Aa! Öldün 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 öldün. <laughs> İşte bu. Singed Jungle. Yenilmezli Singed Jungle. Ya. Gücünü herkes öğrenecek oğlum. Singed Jungle'ın gücü. Herkese öğreteceğim. Bu arada nereden aklıma geldi? Yüksek Elo'da bir tane manyak vardı. Singed Jungle yapıyordu abi sürekli eleman. Ve yenilmezli yapıyordu. Oradan aklıma geldi. İkini hatırlamıyorum ama yani genelde Singed main'ler falan ucube olduğu için biliyorsunuzdur. Yapan oluyor yani böyle. Değişik değişik şeyler. Ejder Singed. Tamam. Ok.
Base'i koyalım artık, yeterli. üç K param var. Tez yürüyüş alıyorum bu arada. Ee, şimdi next item bence direkt Vadi Yaran. Direkt. Önemli bir item. Oy, M F Teemo'ya cevabını verdi. Hakkını verdi. Hakkını verdi M F. Kaçamazsın ya. İmkanı yok. İmkanı yok kanka. Niye flash attı mesela Syndra? Çalmaya çalıştı eleman. Tüh ya, yetişemedim yazıyor bir de. Ayıp denen bir şey var kardeşim ya. Bu arada yani gördüğünüz gibi Liandry bittiği zaman falan çok hızlı jungle'da dönebiliyor yani ee, şey jungle dönme sıkıntısı falan da yok şampiyonda. Hani zehir attığı için Asiktir, Q mu vardı? E, e, e. Allah'ım ya. Abi Q'yu basmadı mı Lux? Bastı diye hatırlıyorum, o yüzden daldım. Ama E'yi basmış adam, Q'yu basmamış. Hayatlarında ilk defa oyun kazanan demirler konuşuyor A Q. Asta astas. <laughs> Random'a bak ya. iki bin on beş ran- Facebook randomu. Aferin abim, bu gidişle elli oyun sonra plat geliyor asta astas. Abi böyle nasıl gülebilir bir insan ya? Şöyle. Bir dakika. Şöyle bak. Ne aglayacağım oç belli, seni çok ağlatmışlar. Harika chat ya. Yemin ediyorum var ya, kendimi iki bin on dörtte falan hissettim yani şu chat, chatting'i görünce. Atakan'ı alalım abi hızlıca. Vadi Yaran'ı bitirmek istiyorum. Vadi Yaran bayağı önemli. Fena lifesteal atacağız. Mutlak sömürü veriyor ya. Merak ediyorum o yüzden. Güzel. Hemen jungle'ımızda dönelim hızlıca. Adamlar bayağı M R kasmaya başlamış. En azından Amumu ve Kyle. Felaket M R kasıyorlar. Kan döken lazım ya. Ya kan döken alacağım ya da aynen kan döken en iyisi. En kötü M C'yi satarız. Cehennem maskesi falan alırız yani. Adamların oradan da M R'ını kısarız. Bunu da al abi, bunu da al, al, al. Tamam, base atalım ya biz.
Teemo'ya bak. Teemo Jungle mı yapsam sonraki videoda? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Teemo Jungle ister misiniz? Böyle mantarla tek atan bir Teemo Jungle. Güzel olabilir. Kara hasatlı falan filan. İstiyorsanız yapayım. Eğer istiyorsanız belli edin. iki bin beğeni falan atın bu videoya. Ben de çekeyim. Okey, iki bin beğeni de çekiyorum. Güzel anlaşma. I remember. Ne oluyor acı? Oğlum öldüm lan. Dümdüz öldüm bir de. Kanka senin timingine tüküreyim ya. O nasıl bir timing? M J'yi satsam mı acaba? Adamlar geliyor. Biraz çekelim şunu. Wardladılar. Çaldırmam ya. İmkanı yok. İmkanı yok kral. Tamam. Neredesiniz oğlum? Çıkın. Çıkın ortaya. Ulti hayaleti basacağım şimdi var ya. Gördüğüm anda adamları. Ama yoklar. Aha, ama mu? Emo mu? Okey. Var mı burada birisi? Baron alabiliriz ya. Baron alalım abi. Go Baron. Biraz zorlanacağız gibi ama. Yo. Niye zorlanalım ki? Çalabileceğine inandım mı harbiden ya? Beni kesemez. Hop, bay bay. Oğlum uçuyor uçuyor. Şampiyon uçuyor. Huu! Uç oğlum Sicit. Kanka bota baksın bir, biriniz. Biriniz bota baksın lan. Ben bakamam şu an. Tamam. Cehennem maskesi bitti. Bir de iki yüz gold lazım. Bir de üstüne maske çekeceğim. Kan döken gideceğiz oradan. Bizimkiler oyunu mu bitiriyor? Oğlum oyunu bitirmeyin lan. Bitirtmeyin siz de. Kanka yapmayın. Amumu ne yapıyorsun? Botta ne yapıyorsun kral? Bak bak hareketlere bak ya.
Güzel, ben aldım. Haha. Ben aldım oğlum. Farmları da cukkalayalım hemen. Kanona E'ye basacağım. Hop. Tamam. Base diyelim artık, yeter. Şöyle yaptım. Son item kan döken. Cehennem maskesi niye aldım arkadaşlar? Çünkü adamları yakınına girdiğimde yüzde on iki daha fazla büyü hasarı alıyorlar. Yani adamların büyü hasarını, yani normalde bu M R kırmıyor muydu lan? yüzde on iki daha fazla büyü hasarı alır. Normalde böyle değildi sanki. M R'larını kırıyordu direkt. Bunu değiştirmişler mi ya? İlginç bir şey olmuş sanki. Kyle bir vurdu abi. Yemin ediyorum bir, bir vurdu sadece. Kesin kanka şunu. Güzel, ben aldım. Ne varsa kalbinde yak gitsin anıları. Woohoo! Uçuyor uçuyor uçuyor. Şampiyon uçuyor. Huhuhu. Bu ne A Q ya yazıyor. Kardeşim Singed Jungle bu. Singed Jungle. Geri getirecek kaybolan yılları. Bu arada gerçekten şakasız, e, eğlenceli bir karakter Singed. Özellikle bu tarz önde olduğunuz maçlarda felaket eğlenceli oluyor. Son item kan dökendi arkadaşlar, sormak isteyenler için. Ee, sağlamlık karışımı alırdım bir de. Bayağı bir tank olurduk. G G. Oyun sonu hasarlarını da gösterelim. Bence güzel video oldu. Bence bu videoya atarsınız abi. Sağlam bir like bekliyorum. Haydi bakalım. yirmi sekiz K hasar atmışız. Max hasar bizde. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sonraki maçta görüşürüz. Bay bay.